Karşınızda Casper VIA x40. Bir süredir VIA X40'ı kullanıyorum ve deneyimliyorum. Çeşitli fotoğraflar çektim, videolar çektim. Gündelik olarak kullandım ve bütün bu deneyimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu noktada destek olmak adına videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu video Casper sponsorluğunda hazırlanmıştır. Casper Tech Vision Day'de tanıtılan Casper VIA x40 ile alakalı bugün konuşuyor olacağız. İlk olarak Casper VIA X40'ı satın aldığınız zaman şöyle bir kutuyla beraber geliyor. Kutuyu açtığımız zaman ise hemen ön tarafta özelliklerini gösteren bir koruma var ve bunu kaldırdığımızda VIA x40 bizi karşılıyor. Kutu içeriğinden 33 Watt şarj adaptörü çıkıyor tip C girişinde. Aynı zamanda ise sim kartı iğnesi, darbeye dayanıklı ekran kılıfı ve silikon kılıfla beraber geliyor. Böylece siz telefonu satın aldığınız zaman aslında kullanmaya hazır hale geliyor. Ekstra bir ihtiyacınız bu noktada olmayacak. Özellikle sadece kılıfla değil, jelatinle beraber, koruyucu kılıfla beraber gelmesi de bence güzel artılarından birisi. Casper VIA x40 görmüş olduğunuz gibi 3 farklı renk seçeneğiyle beraber geliyor. Burada gece mavisi, gece siyahı ve VIA beyazı mevcut. Açıkçası ben 3 rengi de sevdim. Fakat özellikle VIA beyazı bence oldukça şık gözüküyor. Hemen kenarlarında bakır rengiyle beraber güzel bir uyum yakalanmış. Tabii ki renk oldukça kişisel bir konu. Bu noktada sizin favori renginiz hangisi oldu? Bunu yoruma bekliyorum. Karar vermek zor fakat sanırım ben siyah seven birisi olarak özellikle bu mat siyahı sevdiğimi söylemek istiyorum. Şundan da bahsetmek istiyorum. Telefonun arka tarafı mat bir yüzeyde ve çok ciddi bir parmak izi tutmuyor. Telefonun tasarım detaylarına geçecek olursak burada yumuşak hatlı bir tasarım tercih edilmiş ve oldukça ideal bir incelikte. Hemen arka tarafta ise 3 lensli bir kamera tasarımı var fakat sanki 2 lensli gibi tasarım yapmışlar. Alt taraftaki bölümün içerisinde 2 tane aslında lensimiz var. Kameralar üzerine ayrıca konuşacağız. İlk önce bir tasarımı bitirelim. Genel hatlarıyla telefonun arka tarafı bence oldukça sade ve şık gözüküyor. Kamera tasarımında şuradaki çıkıntının çok fazla olmaması güzel. Hemen yan tarafında ise flash bölümümüz mevcut. Açıkçası telefonun hem renkleri hem de tasarımı bence genel hatlarıyla oldukça güzel gözüküyor. Şimdi yan tarafına baktığımız zaman ise hemen sağ tarafta parmağımızı koyduğumuz yerde bir parmak izi okuyucumuz var. Oldukça güzel çalışıyor. Ben memnun kaldım. Parmak izi okuyucunun üst tarafında ses açıp kapama tuşumuz var. Hemen üst tarafta kulaklık mikrofon girişini görüyoruz. Sol tarafta ise burada sim kartı girişimiz var ve çift sim kartını destekliyor. Alt tarafta ise tip C girişimiz var ve ses çıkışını görüyoruz. Telefona karşıdan baktığımızda ise %90 çerçeve oranıyla AMOLED bir panel karşılıyor. Şimdi panelin detaylarına geçtiğimizde ise ilk olarak telefon küçük bir telefon değil. Burada 6.67 inçlik Full HD Plus ekranımız var. 2460'a 1080 çözünürlükte ve burada AMOLED olması da benim hoşuma gitti. Böylece Hem koyular oldukça güzel gözüküyor. Doygunluğu, renkleri olsun ve keskinliğiyle beraber de gayet iyi bir ekran karşımızda diyebiliriz. Bu noktada güzel noktalardan birisi 120 Hz yenileme hızıyla beraber geliyor. Böylece tarayıcıda gezme, gündelik işlerde bu 120 Hz'in artısını ciddi derecede hissediyorsunuz. Buna ek olarak ise 500 nit parlaklığı var. Açıkçası ben dışarıda kullandığım zaman da güneşli havalarda da bana bir problem yaşatmadı. Telefon her ne kadar büyük ekranlı bir telefon olsa da ince bir tasarımda olduğundan ve yumuşak hatlı köşeli bir tasarım olduğu için kesinlikle rahatsız etmiyor taşırken sizi veya uzun süreli kullanımlarda da telefon ağır olmadığı için oldukça rahat ediyorsunuz. Dizi izlerken, film izlerken memnun kalacağınızı söylemek istiyorum. Teknik özelliklere geçecek olursak Casper VIA X40 8 GB RAM ve 8 GB artı sanal RAM ile beraber geliyor. MediaTek G99 işlemcisi var. 256 GB hafızayla geliyor fakat siz bunu 1 TB'a arttırabiliyorsunuz. Yani içerisine micro SD kartı bağlayabilirsiniz. İki hat takabiliyorsunuz. NFC'si var ve çift sim kartı da destekliyor. Genel olarak özelliklerimiz bu şekilde. Çok ciddi bir performans cihazı olduğunu söyleyemeyiz. Fakat bu özellikler günlük kullanım için, sosyal medyada arada fotoğraf çekeceksiniz, vakit geçireceksiniz. Bu tarz işler için yeterli. Ya da en azından ben kullandığım süre boyunca, test ettiğim süre boyunca bu konularda bir problem yaşamadım. Burada ortalama bir değer bizlere sunuyor. Tabii şunu da unutmamak lazım. Özellikle fiyata göre de değerlendirdiğimiz zaman fiyat etiketiyle bu özellikler bence oldukça ideal. Casper VIA X40 5000 mAh'lik pille beraber geliyor. Özellikle kutu içeriğinden 33 wattlık şarj adaptörü çıktığı için de yine hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Günlük alışkanlıklarınıza göre pil değişebiliyor. Çok fazla oyun oynarsanız tabii ki çabuk bitecektir ama mesela ben çok oyun oynamıyorum. Çok fazla telefonda da vakit geçiren biri değilim. Doğal olarak bir günü rahatlıkla geçirebiliyorum. Burada şunu tavsiye ederim. Eğer pil süresinin daha fazla olmasını istiyorsanız 120 Hz değil telefonu alır almaz ekran yenileme hızını düşürmenizi tavsiye ederim ya da otomatiğe almanızı tavsiye ederim. Bu pil performansını ciddi derecede arttıracaktır, aklınızda bulunsun. Kamera ve fotoğraf özelliklerine geçiş yapalım istiyorum. Burada pek çok farklı fotoğraf çektiğimden bahsetmiştim. İsterseniz şöyle yapalım. İlk önce kamera ve lensin özelliklerini öğrenelim. Daha sonra adım adım çektiğim fotoğraflar üzerinden de konuşmaya başlayalım. İlk olarak arka tarafta 50 megapiksel, 5 ve 2 megapiksel olacak şekilde 3 tane lensimiz var. Ön kameramız ise 24 megapiksel. Burada özellikle arka kamerada 50 megapiksel ve ön kamerada ise 24 megapiksel olması bence önemli artılarından birisi. Böylece oldukça keskin, ayrıntılı, detayların gözüktüğü fotoğraflar elde edebiliyoruz. Zoom yapınca zaten detayları görebilirsiniz. Bunun avantajı şu, özellikle sosyal medya için siz kırpsanız bile fotoğrafı ekstradan bir kayıp olmadan fotoğrafları paylaşabileceksiniz. Bu da güzel artılarından birisi. Casper via X40'ta Ultra gece modu var. Bunu da bir iki fotoğrafla test ettim.
Özellikle gece çekimlerinde de çok yüksek grene ulaşmadan yine fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Burada yapay zeka desteği kullandığını söylemiş Casper. Selfie tarafında da yine fotoğrafları görüyorsunuz. Fotoğraf özelliklerinde HDR var ve genel olarak ben şöyle bir çektiğim fotoğraflardan da yorum yapacak olursam memnun kaldığımı söylemek istiyorum. Hem doygunluğu çok güzel gözüküyor fotoğrafların. 50 megapiksel olduğu için detaylar, yani keskinlikler de güzel. Doğal olarak ideal bir fotoğraf çekebilirsiniz. Video tarafında ise 2K çözünürlükte video kaydı alabiliyoruz. Buna ek olarak ise yine görüntü sabitlemeyi de açabiliyorsunuz. Böylece daha stabil görüntüler çekebilirsiniz. Benim de çekmiş olduğum videolarda detaylar ve renkler oldukça güzel gözüküyordu. Zaten şu anda videoları da görüyorsunuz. Telefondan çok oyun oynayan birisi değilim fakat bu video için çeşitli testler de yaptım. Call of Duty'ye girdiğim zaman burada orta grafiklerde rahatlıkla oyunu oynayabildim. Kalite detayını en yükseğe aldığım zaman da yine bir problem yaşatmadan oyun oynayabildim. Diğer standart oyunları zaten rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Bu tarafta bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Beklenileni ve vaat edileni bize sunduğunu söylemek istiyorum. Peki Casper VIA X40'ın ses seviyesi nasıl? Ses kalitesi nasıl? İsterseniz bunu canlı bir şekilde şurada müzik açayım ve beraber görelim. Şimdi ses seviyesi ve kalitesi üzerine yorum yapacak olursak burada zaten ses siz de duydunuz. Buradaki mikrofondan ve kendi cihazınızdan duyuyorsunuz ama yorum yapmak gerekirse ses seviyesi çok yüksek değil ama bir video izlerken, müzik dinlerken rahatlıkla koyup hem duyarsınız hem de müziğinizi dinlersiniz. Baslar çok yüksek değil, tizler ortalama bir seviyede. Bu da aklınızda bulunsun. Şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak tasarım konusunda bence oldukça başarılı. Her ne kadar ben çok yumuşak hatlı telefonları sevmesem de bu tarafta daha ergonomik bir kullanım sağladığını da unutmamak lazım. Çünkü ele telefon rahat oturuyor. Hafif olduğu için de rahatlıkla tek elle kullanabiliyorsunuz. Cebinizde taşırken size problem yaşatmayacaktır. Açıkçası ben telefonu kullandığım süre boyunca herhangi bir problem yaşamadım. Beklentimi benim en azından karşıladığını söylemek istiyorum. Fiyat konusuna girmedim çünkü fiyatlar sürekli güncelleniyor. Doğal olarak ona girip Casper'ın kendi sitesinden bakabilirsiniz. Hatta sipariş verebilirsiniz. Elbette konuşulacak çok fazla şey var. Bu noktada Casper VIA X40 ile alakalı sen neler düşünüyorsun? Yoruma bekliyorum ve kimlere hitap ediyor diye soracak olursan bence öğrenciler için, gündelik olarak sosyal medyada vakit geçiriyorum, arada güzel fotoğraflar çekmek istiyorum diyenler için ideal bir telefon. Genel olarak benim yorumlarım bu şekildeydi. Umarım ki video faydalı olmuştur. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.